Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kıbrıs tatlısı yapacağım. Şimdi ben hemen malzemelerimi hazırladım. Size de sayayım. 4 tane yumurtam var. Şöyle bir su bardağı ben fındık ekleyeceğim. Cevizim yoktu. O yüzden fındık kullanıyorum. Bir su bardağı galeta unu. Şöyle yarım su bardağı sıvı yağ.
Anne.
Bir su bardağı da Hindistan cevizi. Hindistan cevizi efendim.
Anne.
Tamam, biraz sonra vereceğim, tamam mı?
Yemedik mi?
Yok yok, bugün yemedin ya. Bir paket kabartma tozu ve vanilya var. Şöyle yarım su bardağı da şeker ekleyeceğim. Siz bir su bardağı da ekleyebilirsiniz. Ben çok böyle şekerli sevmediğim için her seferinde de söylüyorum aslında tariflerde. Kreması için de 1 litre sütüm var. 3 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un ve yine yarım su bardağı kadar şeker ekleyeceğim ona da. Ya da daha az da olabilir. Sonra kremayı pişirdikten sonra en son bir paket krema ve bir paket de krem şantisini ekleyip çırpacağım. Bu krema soğuduktan sonra artık. Bu kadar zannedersem. Şimdi yapmaya başlayalım. İlk önce ben kekini yapayım, sonrasında kremasını tekrar yapacağız. Ben ilk önce yumurtaları kırayım. Şimdi ben şeker ve yumurtayı güzelce köpürene kadar çırptım. Hemen diğer ilk önce şeyi ekleyeyim. Sıvı yağ. Sıvı yağını ekleyeyim. Şuraya çırpıcısı yapacağım. Biraz karıştırıp Hindistan cevizi, galeta unu, fındığını da ekliyorum. Kabartma tozu ve vanilyasını da ekliyorum. Hepsini güzelce karıştıracağım. Hemen fırını da yakayım.
Borcamda yapacağım için ben fırının telini ortanın bir altına koyuyorum. Yani altı daha geç pişiyor borcamlarda. O yüzden tam orta kısma koymuyorum. Hemen şöyle karıştıralım güzelce. Bu tatlıyı da uzun zamandır yapmıyordum, aklımdaydı. Bugün hazır markete çıkmışken eksik malzemeleri de aldım ve hemen yapalım dedim. Siz ceviz kullanabilirsiniz. Benim cevizim yoktu. O yüzden kavrulmuş fındık ekledim ben. Fındıklı da ilk defa deneyeceğim. Olmaz diye bir şey yok. Bence olur. Hemen şöyle tepsimi çok az yağlayacağım. 200 derecelik fırında güzelce kek gibi, yani mesela bıçakla ya da kürdanla kontrol edebilirsiniz. İçi pişene kadar pişireceğiz. Şöyle 20-25 dakika kadar pişmesi gerekiyor. Ben 200 derecelik fırında pişiriyorum yine. Siz kendi fırınınıza göre de ayarlarsınız artık.
Anne bu nasıl olur?
Efendim?
Nasıl olur?
Ne o? Ne? Çikolata mı? Bir düşüneyim bakalım nasıl olur. Versem mi diye bir düşüneyim, tamam mı? Şimdi ben fırına gönderiyorum.
Yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Şimdi bir kek yapıyorum.
Evet. Şimdi ben kremasını yapıyorum. Şöyle 1 litre sütü.
Bir de süt içeyim lütfen. Lütfen.
1 litre sütü hemen tencereme alıyorum.
Anne ben hiç karnımı doyurmadım bugün. Şimdi karnımı doyurabilir miyim?
Demin börek yedin.
Biraz daha karnımı doyurman gerekiyor.
Tamam. Dur bakalım şu kremayı yapalım, tamam mı?
O karnımı yapmadan.
1 litre sütü ekledim. Şöyle ben çay bardağının yarısıyla şeker ekleyeceğim. Siz yine yarım su bardağı kadar ekleyebilirsiniz.
Ben ne koyacağım?
Hı?
Ben ne koyacağım?
Nişasta, 3 yemek kaşığı nişasta.
Ben ne koyacağım?
Böyle dolu dolu, bir dakika sana un vereceğim. 3 yemek kaşığı nişasta böyle bayağı dolu dolu kullanıyoruz. Azıcık daha koyayım, sonuncusu az oldu.
Ben de koyacağım.
Sen de ununu ekle, olur mu? Hı?
Olur.
2 yemek kaşığı da un ekleyeceğiz.
Bırak, bırak, bırak.
Yine bu da böyle dolu yemek kaşığıyla. Evet, ekle.
Bırak.
Hı. Bravo. Bir tanesini de ben ekleyeyim, olur mu? Şöyle göstereyim, dolu yemek kaşığı.
Burada en iyisi ben değil.
Tamam, onu bırak, onu bırak. Mirza neredeymiş?
Bilmem. Galiba uykuya dalmış.
Uykuya mı dalmış? Evet, şimdi kremamın altını yakıyorum ve pişirmeye başlayacağım.
Pık pık pık. Pıs pıs.
Bir de şerbet yapacağız.
Anama bak anne. Bir de
Şerbeti unuttum.
beni çekecekler.
Şimdi şerbetini de yapacağız. Onu da kremasını yaptıktan sonra şerbeti
Şöyle beni çekecekler.
yapacağız.
Anne, anne. Kamera niye çekiyor anneyi?
Efendim.
Bir de lütfen, lütfen, lütfen.
Şerbeti böyle 2 su bardağı şekere 2,5 su bardağı su kullanabilirsiniz.
Anne sesin çok güzel.
Ben biraz şekerini,
Anne, aynı limonlara benziyor.
evet, ben birazcık şekerini yine az koyacağım şerbetine de. Çünkü
Çünkü anne, çünkü abla, çünkü neyi yapıyor anne?
kekinde şeker var, kremada şeker var bir de.
Neyi? Neyi yapıyor anne?
Ama seni çekiyor, biliyor musun?
He?
Seni çekiyor şu anda.
Olsun, beni de çekti. Bana yazık değil mi?
Doğru sana. <laughs> Şimdi kremamı pişireyim. Kıvam alınca size göstereceğim tekrar.
Dur, benim de fikrim ve kocaman.
Kremam burada pişmek üzere, çok az kaldı. Diğer taraftan şerbetini hazırlıyoruz. 2 su bardağı şekere 3,5 su bardağı su ekleyip kaynamaya başladıktan sonra bir 5 dakika kadar kaynatıyoruz. Sonra şerbetimizi güzelce soğutmamız lazım. Çünkü keki sıcak, şerbet soğuk olacak. O yüzden şerbeti tamamen soğutmamız gerekiyor. Kekimin fırından çıktı. Ben hemen şöyle üzerlerine şöyle bir iki dakika beklettim. Çatalla şöyle delikler açacağım. Ondan sonra şerbetini dökeceğim. Şerbet her yere bulaşsın diye. Şerbeti de soğuttum tabii. Bu şekilde şimdi şerbetimizi dökelim. Sonra kekimiz soğuduktan sonra üzerine kremasını süreceğiz. Hatta şöyle yapayım. Şu kenarlardan iyice çeksin.
Evet, şimdi kekim soğuduktan sonra üzerine kremasını süreceğim. Şimdi artık karışmıyorum, bekleteceğim. Bu şekilde. Kremayı soğuttum ve şöyle bir paket krem şanti ekliyorum. Bu böyle ikili paketler çıkıyor. Onun bir tanesi. Şimdi şöyle bir pakette krema ekleyeceğim. Hatta bunun yarısını ekleyeyim ben. Bu defa krema farklı bir marka aldım. Birazcık cıvık. O yüzden çok eklemeyeceğim. Şimdi bunu çırpacağım. Evet arkadaşlar, kekim de gayet çok güzel soğudu. Şimdi üzerine kremasını dökeceğim artık. En son üzerine de tekrar neydi onun adı? Vallahi aklıma gelmedi. Hindistan cevizi gezdireceğim. Gerçekten çok güzel, böyle hafif bir tatlı oluyor. Şekerlerini çok böyle hem kekine hem kremasına, şerbetine aşırı koyarsanız biraz fazla şekerli olur. Ama ben hepsinden azar azar kısarak gayet hafif yapıyorum. Siz de benim yaptığım gibi yapmak isterseniz videoda anlattığım gibi yaparsınız. Yoksa açıklama kısmına olması gereken gibi yazacağım ben tarifi. Oradan kendiniz bakıp oradan da yapabilirsiniz. Biraz daha krema alacağım. Kreması da gerçekten çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar, şimdi patlıcan tava yapacağız. Burada Karadeniz bölgesinde olanlar bilirler. Patlıcan tava yaparlar, fasulye tava yaparlar. Bezelyenin şu yeşil haliyken taze bezelye. Onun da tavasını yaparlar. Şimdi ben bezelye ve patlıcan tava yapacağım. Bu şekilde benim buzlukta bezelyelerim vardı. Tekrar haşlamayacağım. Donu çözüldü zaten. Biraz daha şöyle bekleteceğim. Ondan sonra güzelce mısır unuyla onu da tavada kızartacağız. Şimdi ilk önce patlıcanlarımı haşlayacağım ben. Şu şekilde ufak Delikler açıyorum şeyle patlamasın fırında. Şimdi ilk önce patlıcanlarım közlensin. Sonra devamında yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, ben şimdi böyle patlıcanlarımı közledim. Şurada da mısır unum var. Göz kararı mısır ununu koydum. Ve üzerine ben biraz tuz serpeceğim. Da patlıcanlar tuzlu olmadığı için şöyle iyice tuzunu serpeyim. Biraz da elimle karıştırıp şimdi ben patlıcanları güzelce uzunlamasına dilimleyeceğim ve mısır ununa bulayacağım. Şöyle patlıcanları nasıl yapalım? <laughs> Bir an karar veremedim. Sadece ortadan ikiye de kesebilirsiniz şöyle uzunlamasına. Zaten çok fazla dilimlersek çok ince olur, güzel olmaz. Bu şekilde ben şimdi mısır ununun üzerine koyacağım dilimlediklerimi. Güzelce mısır ununa buluyoruz. Şöyle kenara koyayım. Gerçekten o kadar lezzetli oluyor ki yani <laughs> patlıcana ayrı bir lezzet katıyor. Zaten patlıcanın her türlüsünü seviyorum ben. Ama bu şekilde mutlaka deneyin. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Şöyle söyleyeyim. Normalde çocuklara patlıcan yedirmek biraz zordur. Böyle çıtır çıtır olduğu için benim çocuklar çok seviyor. Bilmiyorum, belki sizin çocuklar da yiyebilir. Mutlaka dediğim gibi deneyin. Aynı şekilde ben yeşil taze bezelyem vardı. Onu da bu şekilde mısır ununa bulayıp kızartacağım. Ben şimdi bütün patlıcanları hepsini aynı şekilde mısır unlayacağım. Ondan sonra kızartmaya geçeceğim. Şimdi tavama böyle çok az yağ alıyorum. Ve üzerine hemen, zaten tavamı ısıtmıştım. Azıcık kısayım. Patlıcanlarımı bu şekilde sıralıyorum. Yavaş yavaş arkalı önlü kızartacağız. Sırayla hepsini bu şekilde kızartacağım. Sonra bezelyeye geçeceğim. Ne oldu oğlum?
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, It made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours.
Pilav değil, patlıcan kızartması. Bezelye tava yapıyorum.
You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours, forever.